Merhaba arkadaşlar, ben Vatanay Özbeyli. Adobe WordPress.com üzerinden yayınladığımız Photoshop dersleri devam ediyor. Bu dersimizde ise gerçekçi bir sis efekti oluşturacağız. Görmekte olduğunuz fotoğraf birden fazla katmandan oluşuyor. Fotoğrafın çekildiği yere yakın bu kısım sisin uygulanmayacağı kısım, efektin uygulanmayacağı kısım. Hemen bir rampadan sonra eriştiğimiz bu tepecik ise az da olsa hem sisin hem de blur'un uygulanacağı kısım ve uzakta kalan bu kısım ise efektin en yoğun olarak gözükeceği alan olacak. İlk olarak yeni bir layer oluşturarak sis efektini hazırlayalım. Layer panelinden Create a New Layer, bakın şu alanı tıklayarak katmanımızı oluşturalım. Sonrasında siyah beyaz bir tane bulut filtresi ekleyeceğim. Bunun için de foreground ve background renklerini siyah ve beyaz olarak ayarlayın. İsterseniz buradan manuel olarak, isterseniz de klavyenizin D tuşuna basarak bu işlemi yapabilirsiniz. Sonrasında Filter, Render, Clouds alanına gelerek siyah beyaz bulutumuzu ekleyelim ve bu bulutun normal olan blend mode değerini screen olarak değiştirelim. Bu layer 1'i biz şimdilik sis 1 olarak değiştirelim. Evet, bakın şu ana kadar iyi gidiyoruz. Sisimiz hazır ancak her yere uygulandı bu efekt. Biz bunu istemiyoruz. Dolayısıyla bize bir mask lazım. Sis 1 seçiliyken layer panelinin altından Add Layer Mask diyerek bu beyaz mask'ı uyguluyorum. Şimdi fırça aracı ile bu mask'ı belli kısımlardan temizleyeceğim. Daha doğrusu temizlemek için kullanacağım. İster B tuşuna basın, isterseniz de toolbar'dan fırçayı seçin. Fırçanın değerlerine bakalım. Hardness değerinin 0 olması çok önemli. Yüksek bir hardness değeriyle tarama yaparsanız çok keskin sonuçlar elde edersiniz. Bu şu an için, bu ders için istediğimiz bir şey değil. Dolayısıyla hardness'ı ben 0'a kadar çektim. Size değerinin fotoğrafı büyüklüğüne göre değiştirebilirsiniz veya detaylara göre. Ben 250, 300, 400 ortalamasıyla çalışacağım. 250'de kalsın. Başka da bir ayar yapmıyorum. Opacity'yi yine azaltabilirsiniz. Detaylı bir çalışma yapacaksanız. Ben hızlı bir çalışma yapacağım. O yüzden opacity'yi de yüzde bıraktım ve alt kısım taramaya başlıyorum. Buralar bana çok yakın. Varsa da ben o sisi göremiyorum. Dolayısıyla şöyle tamamını temizleyerek efekti buradan kaldırdım. Belki bakın şuradan yavaş yavaş tırmanarak bu tepeye kadar sis yükseliyordur. O yüzden şu arayı temizlemiyorum. Burası da aslında sadece bir arada bir ağaçlardan oluşan bir katman var. Belki ağaçlar sisi orada filtreliyordur diyelim ve şurayı da biraz sisli olarak bırakalım. Opacity'yi düşürdüm. Çok azıcık siliyorum bakın.
Geriye kalan kısımda yine bir %30'luk bir sis var. Birazcık yaklaşalım şu tepeye. Opasitemiz kalsın yalnız, size düşürelim. Şu ağaçları birkaçını belirgin yaparak daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Örneğin şu ağacı, daha doğrusu şu ağaçları sol tarafta kalan ve yine sağdaki kalan ağaçları tarayarak şu aradan yavaş yavaş bir sisin süzüldüğünü ifade edebilirsiniz. Pardon, şöyle aşağı doğru gidiyorum. Burada yine şuradan birkaç ağacı daha belirgin hale getirerek sisin henüz buralara varmadığını göstermek istiyorum. Tamam. Şimdi ben bu efekti çoğaltacağım. Şöyle sis 1 layer'ını sağ tıklıyorum. Duplicate layer diyorum. Veya isterseniz Ctrl J kısa yol bu işlemi yapıyor. Bunu da sis 2 diyelim. Burası en yoğun olarak uygulayacağım şu arkada kalan kısım olacak. Dolayısıyla ben bunun maskını seçtikten sonra fırçamı da biraz büyüterek 300 civarına getirelim. 380 iyi. Şu kısmı tarıyorum hızlıca. Bu katman, bu mask buraları etki etmesini istiyorum sadece. Uzakta kalan kısmı etkilesin istiyorum. Bakalım istediğim şeyi yapmış mıyım? Evet. Şuradan biraz silebilirim. Birazcık küçültelim bunu. 150 iyi. Tamam. Tekrar bakıyorum nasıl bir sonuç elde ettim. İlk katmanım bunu yaptı. Sonra şu. Birazcık burada size'ını büyüterek fırçanın ve fotoğraftan uzaklaşarak, ki zoom in zoom out ben sürekli yapıyorum. Ctrl artı zoom in, Ctrl eksi zoom out yapıyor. Bunu da hatırlatalım. Şu bulutların olduğu alandaki sisi birazcık siliyorum. Bakın şuradan mask'tan ne yaptığımı görebilirsiniz. Aynı işlemi şunda da yapayım. Yani bulutlar yine belirgin olsunlar istiyorum. Tekrar yaklaşalım. Şöyle, tamam. Evet, efektim hazır. Son olarak arka kalanda kalan sisin içinde kaybolmuş kısımları bir blur efekti uygulayarak işlemi tamamlayacağım. Hızlanalım biraz. Sis 1 ve sis 2'yi seçiyorum. Bunu şöyle yapacağım. Kontrol tuşuna basılı tuttum. Üstteki layer'ı seçtim ve böylece iki layer'ı da taramış oldum. Daha sonra ister sağ tıklayıp Merge Layers diyerek, isterseniz de Ctrl E kısa yol tuşuyla bu işlemi, pardon, bu layer'ları birleştirebilirsiniz. Birbirlerine merge edebilirsiniz ve sonrasında yeni oluşan layer'ın da blend mode layer'ını screen yaparak efekti tek bir katman üzerinde uygulamış oluyorum. Bunun ismini sis olarak değiştirelim. Daha sonra fotoğrafı sağ tıkladım. Duplicate layer dedim. Bunun adını da Bulanıklık olarak değiştirelim. Yeni bir layer oluşturdum. Copy layer. Bulanıklık layer'ı seçiliyken Filter, Blur, Gaussian Blur'a geldim. Ve istediğim oranda bir 5 diyelim. 5 oranında bir blur efekti uyguladım. Blur efekti uyguladıktan sonra bu bulanıklığın sadece sisin olduğu yerlerde olmasını istediğim için bir mask oluşturacağım. Yine alttan Add Layer Mask seçtim. Ve bu mask seçiliyken Image'dan Apply Image alanına gelerek bu maskın sadece sisin olduğu yerlerde uygulanmış olmasını belirliyorum ve OK'ye basıyorum. Şu an için aslında işlem tamam. Tek bir adım daha var. Yine bu mask seçiliyken Image, Adjustments, Invert alanına gelerek veya Ctrl I ile bakın maskın içerisindeki beyazlıkları siyah hale getiriyorum. Yani sisin olduğu yere bulanıklıkları uyguluyorum. Birazcık yaklaşıp bakalım ne yaptığımıza. Bakın kaldırıp eklediğimde aslında ne yaptığımızı daha iyi görebilirsiniz. Sadece uzakta kalan, sisin içinde gömülmüş kısımlarda blur efekti etkin. Geriye kalan kısımlarda blur efekti gözükmüyor. Böylece sis efektini tamamlamış olduk. Şu sıra Adobe WordPress'e fazla yazamıyorum, fazla video çekemiyorum. YouTube'un açılması hepimizi sevindirdi gibi bizi de çok sevindirdi. Dolayısıyla ben video derslerine biraz daha ağırlık vermeye çalışacağım. Bu dersimiz burada son buluyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.